Gözüm daldı.
Ama fazla da üzülme. Hayat bitiyor bir gün. Ayrılıktan kaçılmıyor.
Bugün altıncı gün, yarın eleme.
Çok zor. Bugün beşinci gün değil mi ya?
Ne bileyim ben.
Beşinci gün diye biliyorum ben. Ömür imtihanla geçiyor.
Şöyle çıkacağım şimdi.
Şuradan atlayasım var şu an. Aşağı atlayıp atlamak istiyorum.
Şuradan atla. <laughs> Bu taraftan atlayalım.
Oradan atlarsam diskalifiye olurum. Buradan atlarsam sakat. <laughs>
Ben aslında kötüyüm, rakibimi bu şekilde at.
Şuraya çıkıp ayaklarımı sarkıtsam ne olur ya?
Psikolojisini bozup.
Bir değişiklik.
Hayır, o sallanıyor, olmaz.
Olmaz mı?
Psikolojisini bozuk insanları diskalifiye ediyorum. Benim de taktiğim bu. Ah, ah, ah.
Dın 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 dın. Ah!
Hı? Vallahi evet.
Delirdim galiba.
Kivi de bitmiş. Kivi yiyecektim. Bunu şey yaptım. Kim yediyse.
Evet, kivi yiyecekken peynir yemen gerçekten çok tatlı olmuş.
Hiçbir şey yok. Bu portakallar böyle bir çürümüş. Meyve suyu sıkacaktım.